Arkadaşlar.
Ayarladım, okey, ayarladım. Onun sesi kapat.
Evet arkadaşlar. Artık yeni bir oyun işte bu arkadaşından gördüm. Ben de böyle oynayayım dedim. Komik bir oyun. Bildiğin düşüyoruz. Yani lan.
Nereye vurdun?
Ha. Şimdi arkadaşlar. Saldır. Lan. Vur vur. Allah Allah Allah. Allah.
Oh yeah, fuck you, fuck you.
<laughs> Oo. Bırak beni. Bırak beni, sarıldı.
Dur dur dur.
Sarıldı.
Hadi uzun be.
<laughs> Amına koyayım. Tas amına koyacağım. Oha. <laughs> Bırak beni.
Sexy baby, sexy oh, oh elli, oh.
Bırak beni. Oo, oo. Biraz daha açalım.
Six, six, six.
Ya siz sen. Evet arkadaşlar. Biraz arkadaşın bir tane arkadaş göründü ama bakalım. Gel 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 gel. Seni amına koydum. Ah. <laughs> Ya ben vurdum o düştü ya, sikerim böyle şansı.
<laughs> Fuck you.
Gel buraya amına koyayım.
Fuck.
What fix by ando.
Fuck, fuck you.
Arkadaşlar bu oyun tamamen böyle sumo güreşi tarzı bir oyun ama. Yo dur dur dur. Oo, kafayı çarptı. Oha <laughs> amına koyayım. Gerekirse arkadaşlar bundan sonra bölümde şey yaparım. Yani bu bölüm belki arenayı değiştirebilirim.
Ara sesle.
Yani başka bir yer.
Böyle bol eşyalı.
Oo oo oo.
Başardım. Fuck you, başardım.
Ayakta duruyordum ya. Bana çelme taktı.
Götüm yavrucuk.
No. Lan.
Kendini öldürdü.
Salak ya, ben bir hareket bile etmiyorum.
Etme düşecek.
Arkadaşlar galiba düşmeden gidebilirim, bakalım. Düşmeden yürüyebiliyorum.
Mal bütün göbeğin çöpü.
Bu oyundaki tek düşman ben oyun oyuncu beni. <laughs>
Amına.
Amına koyayım.
Oha. Pizza gibi kestiniz duvarı.
Başka bir şey arkadaşlar.
Ben seni istiyorum.
I mode walk. Dur şunu. Ha. I modu stand normal çevirdik. Arena selection ucundan çakladık arenayı da. Default dojo kitchen party roof please see so.
Kitchen. Seesaw.
I go downstairs. Ha, bu güzel. Şimdi arkadaşlar 1'e karşı 4, 1'e karşı 3 oluyor değil mi en fazla?
Yo, 4 var, 4 var.
Gelsin.
Bilgisayar yaşabilir. Bu ne lan?
Hayır. Buna oha.
Merdivenden yuvarlanıyorlar ama birini sikiyorlar yandan da.
Oo, merdiveni kırdık. Oo, ben aşağı düştüm. Ayağa kalk. Ayağa kalk ve ilerle.
Oha, merdiveni <laughs> kırmışlar amına koyayım. Siktiniz lan Fayaz orospu.
Oha amına koyayım.
Kim kaybetti? Sen kaybetmişsin.
İkinciyim ben.
Kaybetmişsin işte.
Bir daha.
Ayak vurma sakın. Kaç kaç.
Intro. Hayır, hayır istemiyorum.
<laughs> Oha.
İstemiyorum. Oo, merdiveni ağzına sıçtım.
Dinamitleri kırdılar.
Oo, öldü adam.
Aa, yeşil birinci olmadı ama yeşil düştü sana kalktı.
Yeşil üçüncü oldu ya amına.
Bak düşecek o. Beyaz düşüyor. <laughs>
<laughs> Dur, onları ben yaklaşık onları ağzına vuracağım ben.
Dünyanın içine.
Oturdum. <laughs> Amına koyayım.
Ya da atasana da aşağı atasana.
Can aşağı düşürüyor mu?
Aa. Gitti. Düşme düşme, diğerlerini at.
Gel lan buraya. Yeni maç başladı.
Aa, duvar kır işte, duvar kırsana yandaki duvarları. <laughs>
Aa, ben bilerek düştüm arkadaşlar işte. Oo.
Salak ne yaptı?
Ya ben geri gelip duvarı kırmaya planlıyordum. <laughs> Oh salak. Çüş. Ey çüş çüş düştük amına böyle bir.
Oha, taş çıktı taş.
Oğlum adam. Şşş.
Bu arada
Arkadaşlar mouse'u görebiliyorsunuz, şuradaki partiyi nereden düşürdü ya. Oo, yıktık.
işte ben söyleyeyim mi onun için?
Ya gidersin. Şimdi başka bir arena seçelim. Bak bak yanlış tutuyorsun ha. Böyle atalım.
Kitchen bravo yok şey olsun ha.
Up on stage.
Sivap, Sivap.
See what? Seesaw. Seesaw denizi görme, deniz testleri anlamına gelen bir İngilizcesi bu.
Si görme.
Deniz testeresi demedim mi? Of.
Bu nasıl bir şey lan böyle?
<laughs> Hadi bakalım.
Abi tatravalli.
Hayır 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 hayır. Ben kazandım. Ama sapık ama dayıyorum. <laughs> Ha, beni itti kaldık.
Evet. Abi
Hayır hayır hayır.
Abi tatravalli.
İstemiyorum.
Tatravalli bile değil.
Hadi gel lan, hadi gel lan. Ha?
Kırsana şuraları bir yerlere.
Gel bana okuyayım ha. Aa, arkadaşlar siyah kahverengi
Tatravalli. Tatravalli. Ay.
düşmüyor ama düşmüyor.
14 dakika.
Sözümü geri alıyorum, üstüme düşecek.
Oh fuck you.
5 dakika falan da arkadaşlar. Arkadaşlar oyun o kadar, oyun arkadaşlar çok eğlenceli. Ben de bir arkadaştan gördüm.
Son kapanacak. Programları ayarladım bana
Oh, oh, hayır.
Fuck you, sikmek için yapıyor her şeyi.
Arkadaşlar ben bu videoyu büyük oranda bir 5-6 dakika, 6-7 dakika onu bırakırım çünkü yani zevk için oynanabilen, zevk için oynanan bir oyun. Bir şey merak ediyorum.
Ama benim porno da öyle ama ben seni çekiyorum.
AI modu acaba geliş değiştirmemiş. AI moddan Volk'a geri aldık.
I fuck you, sek you.
AI standa gel, standa.
Done dur.
Arkadaşlar bir de bir şey yapalım. 4 tane bilgisayar olsun.
Bakalım kim kazanacak? Tatravalli. Ne biliyor musun?
Hayır. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Hepsi aynı yere düştü ya. Hiçbir şey kırılmadı ya.
Arkadaşlar bir de belki de kişi Tahsin'i beraber koyabiliriz. Tahsin gel bakalım bir.
Nasıl oynayacağım bilmiyorum.
Yazıyor burada.
Bakayım.
Sen busun.
Hangilerini oynayacağım?
Maçı başlatıyorum. V ile oynuyorsun.
Nasıl oynayacağım? Nereye doğru?
İleri V ile gidiyor işte. Sağa sola basamıyorsun.
<laughs> Nasıl kalkacağım?
Dur. Bak. Shift ile vuruyorsun, tamam mı? Shift ile vuruyorsun.
Şurası
Shift ile, evet. Başlatıyorum.
Tamam.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Çiş amına. Dur daha bitmedi. Seni havada vuracağım. Arkadaşlar büyük bana videoyu birazdan bitireceğim.
Nasıl kalkacağım? Nasıl kalkacağım?
Oo, oh, oh yala. Yala Tahsin. Oo götün çok tatlı Tahsin. Oh. <laughs> Evet, baştan başlayalım. Aşağıya bas. Gel kardeşim.
Kafayı çaktım.
Bir benim.
Ama kafayı ben çaktım.
Bir benim. Evet arkadaşlar.
Bekle kalkayım hala. Bekle.
Bu bölüm bu kadar.
Ama arkadaşlar ben daha tadına bokunu çıkaramadım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Öyle bokunu çıkaramadım.
Kanki benim iyi oyunlar der.
Çıkaramadım.
Ve Tahsin ne diyorsun? Bokunu çıkardım bokunu.
Ha, dur lan dur.
<laughs> Hadi arkadaşlar.
Başka diyeceğim. Hayır. Hayır.
Yakında bir video gelecek ve Muhammed'e koyacağım. Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar.